Merhaba arkadaşlar, ben Suat. Bu videoda sizlere Minecraft Pe'de kullanışlı arayüzünü nasıl etkin edebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ben de Batu'nun kanalına ara ara video atacağım. Batu'nun işleri ve yorgun olmasından dolayı biz de ara ara Batu'nun kanalına video atacağız. Bu arada beni tanıyanlar olabilir. Ben Suat Selçuk. 8000 abonem vardı 1,5 yıl önce. Sattım. Ben de aynı şekilde Minecraft Pe videoları çekiyordum. Ekip olarak geri döndük diyebiliriz. Şu an ben de hala Minecraft Pe'ye devam etmiş bulunmaktayım. Yeni kanalım sağ i butonundan veya açıklama kısmından ulaşarak abone olabilirsiniz. Hala da Minecraft Pe çekiyorum. Her neyse, videoya geçtikten sonra arkadaşlar dediğim gibi kullanışlı arayüzü nedir? Arayüzü nedir? Arayüzü arkadaşlar şu anda gördüğümüz yerdir. Yani oyna olsun, ayarlar olsun, market olsun, işte sunucular, arkadaşlar, dünyalar, bu kısım arayüzü oluyor. Bunu daha kullanışlı ve daha pratik hale getireceğiz. Şimdi ayarlar kısmına geliyoruz. Bu arada açıklama kısmındaki verdiğim linkten öncelikle arayüzün addon'ını indireceksiniz. İndirdikten sonra şöyle paketlerim kısmından Core UI Concept Pack diyor. Bunu şöyle etkinleştirdiğimiz anda şöyle geriye geliyorum ve her şey değişecek şimdi. Gördüğünüz gibi gerçekten çok çok hoş görünüyor. Yani sağ üstte Suat Selçuk, yani ismimiz yazıyor. Sol üstte yardım. Oyna butonu buraya gelmiş. Market buraya gelmiş. Profil buraya gelmiş. Ayarlar buraya gelmiş. Sağ altta yine aynı olduğu gibi sürüm yazıyor. Ama daha kullanışlı ve daha güzel gözüküyor. Şöyle markete girelim. Oo, markete girince ses mi çıkıyor, ben mi yanlış anladım? Bir dakika. Evet, ses efekti de var. Çok çok güzel bir ses efekti. Market kısmı fazla değişmemiş gibi görünüyor ama zaten yani bunların değişmesi bile fazla önemi yok bence. Şu arayüz değişse bile bu bayağı bir yeterli oluyor. Şöyle ayarlara basalım. Ayarlar kısmı aynı. Yani ayarlar kısmı ve ayarlar kısmı diyorum. Şu tıklayacağımız menüdeki kısımlar değişmemiş arkadaşlar. Sadece arayüz. Şöyle profile tıklayalım. Profilde gördüğünüz gibi değişmemiş. Zaten profilin değişmesine gerek yok. Normal olarak da ben profil kısmını bayağı bayağı beğeniyorum. Yani gerçekten detaylı ve kullanışlı. Şöyle oyna kısmına basalım arkadaşlar. Oyna kısmı da yine olduğu gibi zaten bunu da değişmesini istemem. Bunu da gerçekten beğeniyorum. Sunucular kısmı da gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani ben her zaman Minecraft Pe'ye oynasaydım bunu kesinlikle kullanırdım. Dediğim gibi açıklama kısmında indirme linki bulunuyor. Siz de oradan indirip kurabilirsiniz. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve benim kanalıma ve Batu'nun kanalına hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.